Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tabii arkadaşlar şey oynayacağız, osuruk atak. Ha, osuracağız böyle. Yanında Faruk var. Yine merhaba Faruk. Dur bir dakika, sesini açayım senin. Oğlum oyundayım zaten. Ne?
Şu an girmiyorum sana.
Bana mı giremiyorsun? Oğlum profilime tıklayacaksın. Orada join diyeceğim.
Double kill.
Ben şu an oyuna girdim. Sen çık oyundan.
Tamam arkadaşlar. Az önce aradım. Açmadı. Yine aradım. Evet arkadaşlar, bugün birbirimize osuracağız. Uçuracağız. Sonrasında aslında tuvaletteyiz. Klozetteyiz arkadaşlar. Map'in süresi bitince adamın biri sifona basıyor. Lan hadi gel.
Kanka ben biri arıyor. Şimdi katılıyorum.
Oğlum benden katıl ya.
Double kill.
Yine çıkamam ben.
Mustafa şimdi tamam mı?
Arkadaşlar. Faruk. Kanka Pok'un ne yaptığını buldum. Ortaya Pok yapıyorsun, sonra bir tane adam ona değerse havada uçuyor. Kanka hadi gir lan.
Ben girdim şimdi oyuna.
Benden mi girdin?
Kill.
Yumurta var.
Benden mi girdin? Benden mi girdin? Alo. Faruk'tan dünyaya, Faruk'tan dünyaya. Faruk. Benden mi girdin? Benden mi girdin?
Double kill.
Her kendi başıma. Dur şimdi kasırga olsun.
Double kill.
Aa, aynı oyundayız la. Lan biri üzerime kasırga osuru yaptı.
O kanka acaba
Ha, seni gördüm. Arkadaşlar bakın bakın bakın.
Fantastic.
3 dakikası var.
Double kill.
Çıkacağım oyundan gruptan ya.
<laughs> Kanka öldürdüm seni. Lan oha oha.
Double kill.
Arkadaşlar adamın biri hayvan gibi burt yaptı. Bakın sifona bastılar.
2 dakikaya benim dersim başlıyor.
Girme oğlum ya, girme.
Hayır oğlum, niye girmeyeyim?
Girme işte. He? Neyse arkadaşlar Faruk girince Faruk eğer ne?
2 dakikaya dersim var.
Tamam. Neyse arkadaşlar Faruk çıkarsa ben çıkmayacağım, yine devam edeceğim. Aha lan. Aa bu map'te kanka bir pırt yapıyorsun, dönen kasırga pırtını. Sonra adamlar bir kasırga pırtı. Lan! Öldüm. Ölüyordum. Öldüm mü? Ölmedim. Arkadaş. Kanka kayıttan izlersin, öyle bir şey oldu ki. Ben de bırt yapacağım.
Bekle.
Bakın arkadaşlar. Bu başkasının poku, bu benim pokum. Durun. Aldım. Başkasının pokuna tıklayınca uçuyoruz işte böyle. Ölme ölme, öldük aga. Peruk mu takıyoruz oğlum biz hep? Aa! Aa, öyle koptu.
Ölmedim, kasırgadan kaçtım.
Ne kadar komik.
Yok aslında benim sesim yoktu. Telefondan girmeye çalıştım. Hoca beni telefondan almadı. Bilmiyorum.
Oha kendim uçtum la.
<laughs> Ben uçurdum oğlum.
Sen bana öyle mi? Aa!
Ahmet tamam başladı, görüşürüz, ben çıkıyorum.
Hadi bay. Çıktı hep başa başa kaldık arkadaşlar. Benim pokum la bu. Lan benim değilmiş. Aha suda yürüyorum lan. Arkadaşlar bakalım benim kaç kilom var? 56. Güzel. Ve 17 seviye. Size hile göstereyim arkadaşlar. Bakın şimdi. Bunu Faruk da bilmiyor. <laughs> Şimdi oradan gelemezler. Uçtu. Lan! Lan deprem! Lan! Osuruk deprem oldu. Ölme ölme. He. Ölme. İyi.
Tamamdır. Bu kırmızı yere gelin. Tek tıklayın. Üzerine tıklayacaksınız veya üzerine bir pırt yapın.
Double kill.
Bakın şimdi ne olacak. İyisin. Hiçbir şey. Çok şaşırtıcı değil mi? Üf, sıkıldım la. Adamın kafasına marul yağlı la. Aa, altın. Üf. Şimdi üzerinize bir yoğurt süreceğim. Pırt. Biraz tiksindirici oynama. <laughs> Ninja. Osura osura gidiyormuşuz. Üf. Şurada oha, adam öldürdük.
Double kill.
Oha. İki tane geçtik hatta. Ölmek istiyorum. <laughs> Çok güzel atladık ha. Ölme ölme ölme. Oha. Reset çekiliyor mu? Çekiliyormuş. Yani oradaki Faruk değil arkadaşlar. Yusuf diye bir çocuk adam. Arkadaşlar suya pırt yaparsak ne olur acaba? <laughs> Düşünsenize orada duruyor, ölüyormuşuz. Hileseniz osurmuyorsunuz. Yok lan, küçücük pırt yaptım, adam uçtu ya. <laughs> Arkadaşlar böyle benimle oynamak istiyorsanız ben dedim ki ya bu kesin velettir. Şaka şaka. Tamam derim. Oynarım. Bu ne la Pokemon? Klozet olduğunu size göstereyim mi? Bakın arkadaşlar lan. Şuna bak. Ama bir tane pok lazım bize. Pok. Buradaki poklar nerede?
Double kill.
Bakın klozet. Gördünüz mü? Çok güzel bir klozet. Vallahi klozetin mikroplarıyız. Ben de öyleyim. Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? 2 metre osuruyoruz vallahi. <laughs> Neyse. <laughs> Osuran adamı ben osurttum. Şimdi buradan sen çıkabilir misin? Hani çık da ben de Ahmet olayım. İşlemedi. <laughs> Kim sifonu çekiyor ya? Mikrofon pırtladı mı almış burada? Bu ne la? Click to wheel release. Arkadaşlar şuna bakın. Her şey osuruklu bakın. Dur şuraya bir gitmem lazım benim. Ha. Dur bir daha gerek. Tamamdır olmadı. Gitmek gerek. Yap. Aga. Ben dur anladım anladım. Al. Bana ne lan? Osur diyor. 3, 2, 1. Osur. Nedense hep fasulye yiyoruz. Çünkü fasulye gaz yapıyor. Fasulye sevenler için kötü bir haber. Fasulye gaz mı yapıyor? Evet la. Vay canına. Doğru mu la? Ne oluyor la? Orada rengarenk şeyler var lan. Herhalde bu oyunun bir parçası. Ben osuracağım diyorsun ha? Aşırı düşüyordum. Uç lan. Osuruk. Atom osuru. Ne oluyor oğlum? Oha ölmedim. Ölmedim ölmedim. Hayır ölme ölme ölmedim ölmedim. Öldük.
Double kill.
Dede. Seçmedim. Çünkü param yok. Aslında var. Hayvan ne osuruyorsun oğlum yüzüme? Yuh. Bu su mu hava mı anlamadım gitti.
Double kill.
Havada osurdum double kill dedi. He bunlar normal bildiğimiz ürünler. Bunlar da kadar. Bu da osurabiliyor. Ben onları bot zannediyordum lan. Ha dürüm.
Arkadaşlar bu gibi. Sen kime şekil yaptın lan? Bilmiyorum. Bana yaptın. Öyle mi? Uç. Uç. Kelebek gibi. Cennete gidemeyecek ki. Çünkü ay. Evet arkadaş. Ne? Sana bir osurursam ölürsün ha. O yüzden akıllı ol. Spiderman, Spiderman. Endüstri mesle. Baba ben buradayım. Aa, sen kim? Uç.
Double kill.
Adamın biri peynirli osuruyor. <laughs> Ha, bu arada istediğiniz yere zıplamak için iki kere zıplayın. Sonra bir kere osuruyor. Alamadın, alamadın. Ne oldu?
Double kill.
Aa, peynirli cips. Peynirli cipsin arkasına gittim. Bana mı olsun? Pok depremi. Tövbe. Aa, yine mi? Hayır, hayır, hayır. Aga, iyi ki zıpladım orada. <laughs> Ben alamadım. Buradaki rengarenk şeyler ne? Başka bir map. Çok güzel oturduk ama. Her yere pırt yaptınız ama siz.
Double kill.
<laughs> Ölümümün son nefesinde bile osuruyor. Ha! Bak ben bunlardan bahsediyorum neymiş. Ha, bu adamın yaptığı başka bir şeyler.
Arkadaşlar bunlardan hangisini? Bak bu bir. 2 yok. Siyah, mavi, yeşil, turuncu. Hangisi? Aha, bonus round. Çok iyi, çok iyi. Osur. Bunları alıyorsunuz. Sizin oluyor. Ben hiçbir şey alamamışım. Keşke ninja olabilseydik aga. Marul da önemli aga. Marulsuz olmaz. <laughs> 13 tane dürüm topladım ve 6 tane de ondan topladım. Heh. Arkadaşlar şuradakilerden bir tanesini seç. Siyah mı, mavi mi, yeşil mi, turuncu mu? Birinizi oynayacağım. En çok hangisi gelirse onu oynayacağım. Bir tane yorumlara yazın işte. Bir tane yorumun hangisinde varsa. Osur diyor ya, bir de osur osur. Aha. Domuzun bura neresi domuzun? Atom pompası. Pompası. Yeni değil. Anam! Ölüyorduk la. Ölüyorduk kardeş. Şimdi kimin yüzüne kıt kıt diye osurak. Yok pırt pırt diye. <laughs> Kanka arkadaşlar adam neredeyse tüm dürümlerini kullandı. Adam tüm dürümlerini kullandı ve bir osurdum yüzüne. Adam vallahi ağlamıştır. Vallahi ama haklı da. Tüm dürümlerini kullandıydı.
Oha lan. <laughs> Beatbox yapan adamları ne dedim. Kral durum, kral durum, altın durum, altın durum. Beni bekle, neredesin? Teyzendeyim, çay içiyorum. Çay mı, çay mı, neden? Çünkü pırt yapmak için. Ben neden uçtum? Adam bana osurdu. Sen bana mı osurduydun? Hayır abi, ben osurmadım abi. Yapma abi. Oha, adam öldürdü mü? <laughs> Öldürmüşüm. Yok be, uçuyoruz aga biz. Dürüm dürüm dürüm. Yok. İğrenç. Ya küçücük bir pırta mı yerde sürünüyoruz aga biz? Marul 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 marul. Keşke kral marul da olsa. Ya var ama şu an yok. Gelmedi yani. Var mı? Lan. <laughs> İyice olmuş. Görünmez zannediyor kendini. Ama değil. Vallahi arkadaşlar sıkıldı. Get more ona ha. Adam öldürme zamanı şimdi. Adam öldürmeyeceğiz aslında. Temizleyeceğiz. Level up oldum bebeğim. Ya çocuk bir tane osuruyor. Ha. Ha. Ben sana yapayım, oldu mu? Küçüldük la. <laughs> Dürüm vs adam. Lan daha yeni 10 dakika değil miydi? 20 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar değil. Bu turda bitsin öyle. Ben lan dokun papayı kesmişim oğlum. Kendinden aşağı düşmüş. Kil bana geldi. Gel lan buraya dürüm. Ya kim öyle hayvan gibi osuruyor anlamıyorum ya. Arkadaşlar son bitmeden önce hayvan gibi olacağız. Bokumuz. Üf. Adama ne oldu?
Ya ölmedi. Ya bana ne? Bana ne, bana ne, bana ne? Tüm paramı harcamak istiyorum. Buna ver. Ay. Vay canına çıktı. Hala da yiyoruz aga. Ondan sonra ne alalım? <laughs> Sifonda temizlenmek yerine atlayayım da ama. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone ve like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Dur lan, kilime bakacağım. 65 adamın biri. Ben kaçıncıyım dur lan. Ya wow. Bir saniye şuraya koyacağım ha. Bakıyoruz. Üçüncüyüm. Adamın biri 275 kilo almış, 40 level. En noob olan kim peki? En noob yok. En noob olan bu. Neyse, bugün bu kadar. Kanalıma abone ve like tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.